Scudetto yarışının yeni bölümünden herkese merhaba. Atay'la birlikte Serie A gündemini konuşacağız. Artık şampiyon belli ve beş hafta kala Milan'ı yenen Inter şampiyonluğunu ilan etti. Ee, onun için e, derbiyle birlikte gündemimiz yoğun. Hoş geldin Ata, nasılsın?
Hoş bulduk Mert Bey, hoş bulduk. Valla nasılım ben de bilmiyorum. Sinir katsayım ortalamanın üstünde ama bunu söyleyeyim. Sen nasılsın?
Yani nasıl olabilirsek gerçekten de, ama Inter'in e, tebrik etmek lazım. Hak ettiği bir şampiyonluk aldı. E, kadro derinliği, e, sergilediği performansla birlikte e, normal bir sonuçtu. Derbide açıkçası. E, keşke tabii gelecek hafta alsalardı ama yapacak bir şey yok. E, Milan zaten şalteri kapatmış durumda bana göre. Lecce maçıyla, Lecce maçı mıydı o üç kazandığımız maç? Lecce maçından sonra şalteri indirdi. Ee, gerçekten de. Ee, Roma maçları, Sassuolo maçı, dünkü derbiyle birlikte Milan tatile çıkmış. Onu net bir şekilde görüyoruz. Ee, Inter'de yani abi şu savunma üçlüsüyle bunu yapmak bana çok ilginç geliyor. Yani Bastoni tamam. Ama yani yıl iki bin yirmi dört hala Acerbi bir büyük takımda oynayabiliyor mesela. Yani ve e, Pavard mesela bek orijinli adam stoperde falan oynuyor. Adamlar devireyi falan oynatmıyor. Böyle bir takım böyle bir hegemonya kurabiliyor bu ligde. E, garip. Yani Mkhitaryan oynuyor. Hala Mkhitaryan oynuyor. İnanılmaz bir durum yani. Frattesi değil, oynayan oyunculara bak. Böyle bir durumda e, haklı bir galibiyet. Thuram'la da fişi çekiyordu. Yani e, hiç sahada varlık gösteremezken bir Tomori'nin golü biraz ateşler gibi olsa da devamı gelmedi. Tomori aslında sahadaki belki de en istekli oyunculardan biriydi ama başka kimse de yoktu o istek. E, açıkçası Pioli'de de yoktu. Hocalar, oyuncularda da yoktu. Yapabilirler miydi istek olsa o da bir soru işaretiydi. Ee, Inter rahat rahat gitti. iki birde korudu. Maçı kazandı. Ma- maç sonuna ise Theo Hernandez ve Dumfries'in kırmızı kartlarıyla Calabria'nın e, şovu kaldı. Onun dışında da söyleyecek başka bir şey yok. Hakan Çalhanoğlu San Siro'da yirminci şampiyonluğu kutladı. Sonra bırakayım.
Yani diyecek maçla ilgili çok da bir şey yok. Ya çünkü yani iki sıfır olduktan sonra maç zaten bitti. Inter hücum etmeyi neredeyse bıraktı. Geri çekildiler. Ki geri çekildikleri için de e, doldur boşalttan bir tane gol yediler. Ki yani Inzaghi bu hatayı hep yapıyor. Yani iki sıfırda maçı bitirdiğini düşünüp geri çekiliyor. Ya bu zaten Serie A'da artık kronikleşmiş bir hata. Bunu Serie A'da yapmayan teknik direktör sayısı çok az. Hani acaba iki sıfır olduğunda maçın bitmediğini ne zaman anlayacaklar? Yani ben
Abi bir de derbide yani karşıdaki takım pes etmek istemeyecektir erken yani senin ee, şampiyonluğu yapmamak adına.
Aynen öyle. Aynen öyle ki yani sen en başta dedin ki yani yıl iki bin yirmi dört ve ben de mesela tekrar edeyim. Yıl iki bin yirmi dört hala iki sıfırın üstüne yatılıyor. Yatmayın abi bak, hiçbiriniz yatmayın iki sıfırın üstüne. Gerek yok. Ama yapıyorlar. Ya Inter tarafına baktığımız zaman yani ilk yarı bazında konuşalım. Ya Inter duran toptan golü buldu ki e, duran toptan golü bulması da Inter adına normal. Ya şimdi baktığımız zaman Milan'a, yani Calabria hava toplarında iyi değil. E, Tomori e, tamam. Hadi o iyi olsun. Yanında oynayacak adamlar mesela Gabbia oynadı. E, diyelim Gabbia yoktu. Thiaw. Hani boyu uzun olsa bile pozisyon alma bakımından, pozisyon bilgisi bakımından zayıf bir futbolcu, zayıf bir stoper. E, onun dışında Kalulu zaten ben aldığım duyumlara göre Kalulu hani her şeyi satmış Star'a, köye yerleşmiş abi. Öyle çok rahat bir hayat sürüyor. Kendisini de buradan kutluyorum. Doğru olanı yapmış. Stresten uzak. Harika yine.
Ne gerek var?
E tabi. Yani işin esprisi bir yana bak Kalulu'ya ne olduğunu da merak ediyorum. Yani onun dışında abi Kjaer artık yani otuz beş yaşına geldi. O atikliğini, ani müdahalelerini kaybetti. E baktığımız zaman abi yani elde zaten Tomori ile Gabbia kalıyor. E sen şimdi bu adamların da her maç iyi oynamasını bekleyemezsin ki abi. Sen bu lüksü bulamazsın kendine yani. Her maç iyi oynayacaksın abi. Yok böyle bir şey. Hiçbir futbolcu her maçı iyi oynayamaz. E baktığın zaman işte duran toptan golü yedin. Devamında Inter'in çok net bulduğu pozisyonlar vardı. Biri Thuram'la biri Lautaro Martinez'le. Değerlendiremediler. Hatta değerlendiremedikleri bazı pozisyonlar hızlı Milan hücumuna dönüştü. Bu kez de onların üstüne Milan o pozisyonları değerlendiremedi derken ilk yarı aynen öyle.
Helal olsun.
İlk yarı bir sıfırda kaldı. Ve ikinci yarı başladığı zaman yine ellinci dakikada falan olması lazım. E, Thuram'ın golü maçı iki sıfıra getirdi ki yani e, kanatta buluşan oyuncuların merkeze içe doğru top sürmelerinde yani Milan takımındaki bütün sağ bekler, kim artık sağ bekte görev veriliyorsa hiç önemli değil. Hepsi hata yapıyorlar. Yani inanılmaz gerçekten. Abi bu adam topu merkeze doğru sürüyorsa hani nasıl diyeyim? Bunu önle abi. Ama yok. Hepsi dağılıyor. Merkeze doğru top sürüldüğünde Milan sağ bekleri. Hani Musah görev verildiğinde de dağılıyor. Calabria zaten hep dağınık. Onu söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yani Florenzi zaten ağır bir futbolcu. O direkt dağılıyor. Yani abi yapacak bir şey yok. Yani orada e, yani Milan savunmada ya vücut zindeliği diyebiliriz. Fizik kalite diyebiliriz. Atiklik, çeviklik diyebiliriz. Ya bunun eksikliğini çok fazla yaşıyor. Ya şimdi şöyle bir örnek vereyim ben abi. Inter savunmasında sen dedin ki mesela Acerbi oynuyor. İşte otuz dört yaşında abi, tamam da yani Bastoni de ama yanında var ya. O çeviklik, o atikliği kapatacak Bastoni orada.
Yok, Acerbi yaşından dolayı değil de ben oldum olası çok beğenen bir isim olmadım.
Ya gerek yok. Yani Mert Bey zaten buradan şu sonuca varabiliriz. Scudetto'yu kazanmak için, bakın Scudetto'yu kazanmak için Inter seviyesi yeterli.
Yeterli tabii canım.
Bunu buradan zaten görüyoruz. Ya da geçen yılki Napoli seviyesi yeterli. Ama şanlı Milan,
Ama Milan iki seneden bu yana kadro olarak da geriye gitti.
ama şanlı Milan'ımız Inter seviyesine bile ulaşamıyor kadro kalitesi olarak. Neden ulaşabiliyor ki?
Geriye bırak ulaşamıyor. Geriye gitti. İki yılda geriler mi takım kadro kalitesi?
Ya diyecek abi gerçekten hiçbir şey yok. Mesela şöyle bir örnek. Ya dedin ki sen Mkhitaryan oynuyor abi Inter orta sahasında dedin. Tamam da abi yani bu adamın arkasında Hakan oynuyor, yanında Barella oynuyor. Ya abi Allah aşkına Barella'nın bir ayda yaptığı toplam dribbling, toplam dikine pas, toplam yaratılmış şansı bizim orta sahalarımız bir sezonda yaratıyor. Biri bir ayda tek başına, biri bir takım, bir e, rotasyon, komple rotasyonu bir yılda yapıyor bunu. Yaratıcılığı. Ya da işte ikili mücadeleyi, dikine top sürmeyi, driblingi, pası, kilit pası, anahtar. Hani abi ne diyebiliriz ki buna? Buna artık gerçekten diyecek bir şey yok ama yani bu artık şey yani böyle bir insanın hani kendi kendini böyle hani böyle, böyle sıkıp patlatması ya, başka hiçbir şey değil. Yeter abi ya. Ya bu kadar da hani kalite gözü sokulamaz.
Kesinlikle sana katılıyorum. Ee, o zaman haftanın bir başka flash sonucuna geçelim istersen. Ee, Bologna Roma'yı bozguna uğrattı. Çok da şaşırdık bir skor aslında. Roma'dan Bologna'ya kaybetmesini çok beklemiyordum ben.
Evet.
Özellikle yani Saelemaekers'in Roma'ya gol atabilmesi hem de şık bir gol vuruşla gol atabilmesi başlı başına bir olay. Ee, ne diyorsun?
Yani Mert Bey, Roma inanılmaz derecede yorgundu. Maçı izlerken bunu fark ettim. Özellikle de Pellegrini ve Dybala çok fazla yorgunlardı. Onlardan hiç beklemediğimiz pas hatalarını yaptılar ki e, Pellegrini ilk golü yedirtti pas hatasıyla. Dybala da topun üstüne basıp düşerek ikinci golü yedirtti.
Tabii ikinci gol müydü bir düşüneyim. Yok, üçüncü golü attı Dybala.
üç.
Ya ama bu tabii şimdi Mert Bey burada yani çok farklı etkenler var. Yani gerçekten şimdi bu sonuç olarak ligin sonunda oynanan bir maç. Yani başında değil. Yani Roma Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyorsa ya bu maçtan puan ve puanlar çıkarmalıydı. E bu yüzden saldırması gereken taraftı. Bologna'da tam tersine avantajlı taraf olduğu için bekleyip boşlukları değerlendirecek taraftı ki yani sanki bir uzun lig maratonu değil de eliminasyon usulü bir maç izler gibiydik bu maçta. Ya bu yüzden e, Bologna bunu iyi değerlendirdi. Üstüne Roma'nın yorgun oluşu ve bunun üstüne bireysel de hata.
Abi Milan maçında da Roma çok yorulmadı ki ya. Hani niye bu kadar yorgundu?
Bunun üstüne vallahi Mert Bey bilmiyorum ama gerçekten takım ileri gidemiyordu yani bu maçta. Yani De Rossi geldiğinden beri ben ikinci kez falan gördüm bunu. İlki de zaten Lecce deplasmanıydı ki hadi onu anlayabiliyorum. Fikstür sıkışıktı. U E F A'da Milan maçı vardı. Bir rotasyon yaptın. Ama bu maçta evet. Yani gerektiğinden fazla bir tepkisizlik vardı Roma'da, öyle söyleyeyim. E, maç içinde bu arada hakemi hiç beğenmedim. Yani bunu da ekleyeyim. Yani kendisinin maşallahı vardı. Romalı her oyuncu faul yaptığında sarı kart, sarı kart, sarı kart, sarı kart. Bologna yaptığında olur kardeşim böyle sıkma canını. Ben anlamadım yani abi. Neden böyle oldu bu iş? Bu da ayrı ilginç bir konu. Hani e, ikinci olarak Bologna'nın şansı da yanındaydı. Attıkları ilk golde golü atan arkadaş El Azzui'ydi galiba. Ya elli kere o topa vurmayı denesin. Yani isabetli şutu bırakın o topu vuramaz. Bakın vuramaz. Gitti o top abi direğe çarptı, gol oldu. Yani diyecek hiçbir şey yok. Yani şans da yanlarında bu takımın bu sezon. E, devamında ikili mücadelelerde e, pas arasında e, rakip oyunculara çarpan bütün toplar tekrar kendileri önünde kaldılar ve bu sayede çok fazla atak tazelediler. Ki bu benim futbolda çok nefret ettiğim bir şeydir. Ya ben pas arası yapıyorum. Ayağımı araya sokuyorum. O top benim ayağıma çarpıp yine rakibe gidiyor. Ya insan abi bir süre sonra gerçekten ayar olur artık. Ki bu çok yaşandı. Ya diyecek hiçbir şey yok. Ya en azından ben şöyle düşünüyorum tabii bu maçı. E, Bologna'nın çok büyük ihtimalle Şampiyonlar Ligi'ne gidecek olmasından dolayı e, Juventus Thiago Motta ile anlaştı. Artık yani bitme aşamasına geldi diyebiliriz. Bir sürpriz olmadı. Önümüzdeki sezon Juventus'un teknik direktörü Motta olacak. Bu Milan içinde, Inter içinde, Napoli içinde, Atalanta içinde, Roma içinde, Lazio içinde çok güzel bir haber. E çünkü çok daha kaliteli bir teknik direktör getirmek varken bu sezonun suni başarısına, suni büyüsüne kanıp Motta ile anlaşıyorlar. Ya o yüzden ben bu bakımdan çok mutluyum.
Kardeşim Milan'la gidecek, gelen saçma bir hoca getirdikten sonra ne değişecek?
Aa öyle demeyin. Lütfen. Öyle demeyin. Milan artık eldeki kurşun sayısı azaldı bakın Mert Bey. Taraftarlar artık bakın üç dakika önce şöyle bir hareket yaptım. Artık kalitesizlikten, oyunsuzluktan bana bakın şöyle bir. Hani böyle şey olur ya artık böyle darlanırsınız, böyle hani patlayacak hale gelirsiniz, yüzünüz kıpkırmızı olur. Artık yani Milan taraftarları bakın şu hale geldi. Artık hani kalp krizi geçireceğiz artık hani. Tövbe estağfurullah artık yiyeceğiz artık.
Lopetegui'yi getirmesinler de.
Patlayacağız artık. Organlarımız patlayacak artık. Bu yüzden Güzel bir teknik direktör artık, çünkü eldeki dediğim gibi hani boşa sıkma hakkınız kalmadı abi. Artık kalmadı. Adam gibi bir teknik direktör getireceksiniz ve anahtarı o adama teslim edeceksiniz. Kafanıza göre adam almayacaksınız abi. Kafanıza göre aldığınız adamların ne yaptıklarını görüyoruz. Kılladılar ortalığı üç aydır, dört aydır. Yapmayın yeter ya.
Kesinlikle sana katılıyorum. O zaman hemen diğer gündemimiz, diğer maça geçelim. Atalanta Monza'yı iki bir yendi ama e, fikstür ve yoğun gündem nedeniyle izleyemediğimiz maçlardan biriydi. Ekleyeceğim bir şey yoksa diğerine geçiyorum. Önemli bir galibiyet.
Şunu eklemek istiyorum. E, Fiorentina'dan sonra bu sezonun en büyük hayal kırıklığı Serie A'da Monza.
Kesinlikle sana katılıyorum. Atalanta'nın da zaten maçı geçmesi bekleniyordu. Ee, beklenen oldu. Ee, bir diğer hayal kırıklığı dediğim gibi Fiorentina'ydı ama artık Salernitana ligden düştüğü için e, çok aksi bir skor beklenmiyordu. E, bunu da sağ olsunlar en azından bir sürpriz yaratmadı Menekşeler diyelim. E, bu da aynı sebeplerden dolayı izleyemediğimiz bir maçtı. Buna da ekleyeceğim bir e, şey varsa alayım, yoksa geçiyorum. Geçtim. E, Poli derbisinde kazanan Empoli oldu. Napoli'de yani artık bilemiyorum nereye gidiyor bu işler Altan. Yani
Yani Napoli öne geçtikten sonra, şey pardon, Empoli öne geçtikten sonra zaten maçın aşağı yukarı nereye gideceğini biliyorduk. Ya Empoli golü attı. Golden sonra bir iki etkili pozisyon oldu. Evet. Ee, özellikle ilk yarıda. Ama yine de tabii ki de öncelik skoru korumaktı. Ya çünkü şu maç Napoli bir bire getirse bile hani Napoli karşısında Empoli için bir puan bir puandır derken adamlar üç puanladılar. Yani çok mistik bir olay. Yani Napoli'yi anlamak abi gerçekten çok zor.
geçen hafta da demiştim bu arada yani Napoli puan kaybeder, Empoli geliyor diye.
Evet. Yani e, Napoli ilk yarı özellikle berbat bir futbol, korkunç bir futbol. Ya bakın ben size aslında Napoli'nin durumunu şöyle izah edebilirim. Ya şimdi abi e, üniversite okuduğumuz zamanlarda, yani buna üniversite şu an günümüzde de okuyan öğrenciler yapıyorlardır. E şimdi bildiğiniz gibi abi vizelerden sonra normalde resmi tatil diye bir şey yoktur biliyorsunuz. Okul devam eder. Ama öğrenci ne yapar vizeden sonra? Kendine kafa izni verir. Devamsızlığa bir hafta yazdırır orada abi. Şimdi böyle bir gerçek var. Napoli'de geçen yılki şampiyonluktan sonra abi bu sezonu kendine kafa izni vermiş. Ya bu çok bariz belli yani. Adamlar izin yapıyorlar abi, tatildeler. Çabalayan yok. Kimse çabalamıyor. Hadi bir Kvara biraz çabalıyor. Hani o kadar haksızlık etmeyeyim de diğerleri gerçekten çok kötüler. Özellikle de yani orta sahaları. Yani Anguissa, Lobotka, Zielinski üçlüsü tanınmayacak haldeler. Ya Empoli'nin
Zielinski zaten almış bavulunu toplamış. Sezon bitse de gitsem diye bekliyor.
aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani bir de şeyleri de biraz katabilirim. Mario Rui ile Di Lorenzo'yu katabilirim. O da tabii artık şeyden hani artık hani yıllardır Napoli'de oldukları için hani ayıp olacak artık taraftar, bari biz koşalım diyorlar. O da bundan yani.
Yani Empoli'yi tebrik ediyorum abi. Küme düşme yarışı Serie A'da çok kızıştı. Küme hattındaki takımlar Salernitana dışında cayır cayır puan alıyorlar. bir puan, üç puan, bir puan, üç puan her hafta yazdırıyorlar haneye. Ya bu yüzden çok değerli bir üç puan Napoli karşısında. E, Napoli artık sezonu böyle noktalayacaktır. E, inişli çıkışlı performansıyla ama daha çok inişli, onu ekleyeyim. Yani yapacak bir şey yok abi. Onların da güzel bir kamp geçirmesi gerekiyor.
Kesinlikle sana katılıyorum. Asıl düşme hattındaki cayır cayır yanan takımlardan biri de Cagliari. Juventus'a karşı da iki iki berabere kaldı. Inter'de iki iki berabere kalmıştı. Yani seviyor bu skorları e, Cagliari. iki üç hafta sonra Milano'da maçı var. Muhtemelen orada da ligde kalmayı garantiler diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Ya Mert Bey şu maç e, yani hayatımda izlediğim en kötü Juventus'lardan biriydi.
Ki Vlahovic çok büyük bir savunma ve e, kaleci hatasından barajdan golü attı frikikten. E, ona rağmen yani.
Yani e, Cagliari'nin iki golü de penaltı. İlk penaltı duran toptan kazanıldı. Yani biraz şans, biraz rakip hatası, amatörlük diyebiliriz. Ama ikinci kazanılan penaltı gayet abi cayır cayır Shomurodov'un attığı ara topta e, çıkan bir penaltı. Ya bu yüzden hak edilmiş bir penaltı yani öyle söyleyeyim. iki sıfır öne geçtiler. Devamında Juventus çok etkisiz. İlk yarı bu şekilde sonuçlandı yani. İlk yarı ben yani ne izledim tam anlayamadım Juventus adına. Yani Juventus ne yapmak istedi? Hatta yani Mücahit'e de yazdım. Ya kanka dedim maçı izliyor musun? İzliyorum dedi. Sizin dedi planınız ne? Kaleye dedim nasıl gideceksiniz? Bana anlat. Kanka dedi ben de bilmiyorum. Sonra da ekledi. Kaleye gitmeye gerek mi var? E doğru abi. Cahilliğim işte abi. Kaleye gitmeye gerek yok. Kaleye gidip ne yapacaksın abi? Gol falan atacaksın. Gerek mi var abi? Ne golü ya? Ya bak mesela Serie A'nın
Ben, ben onu bugün de yazdım mesela Milan maçı için dedim. E, hayırlı olsun galibiyetiniz şimdiden. Savunma hattı böyleyken. Dedim bize de Allegri var. E, hangisi daha kötü e, maçı verirse o alacak dedi yani.
ya gerçekten muazzamdı. Ya ikinci yarı ya şu maçın iki sıfırdan zaten iki ikiye dönmesi apayrı bir komedi. Senin de söylediğin gibi hem kalecinin hem yanlış baraj kurulumundan kaynaklı Vlahovic'in free kick'ten golüyle maç iki bire geliyor. Devamında Juventus'ta yine hiçbir şey yok. Sadece Chiesa'nın ayağına bakıyorlar ki Chiesa'yı da bence Cagliari gayet iyi savundu. Yani devamında doldur boşalta döndüler. O sırada içeri atılan bir topta savunmanın ters vuruşuyla iki ikiye geldi. Yani o şekilde de bitti. Yani Cagliari'ye yazık oldu yani iki puan bıraktılar. Juventus bir puanı bile hak etmedi ki maçı izleyen herkes de bana hak verecektir. Yani yapacak bir şey yok abi. Futbol böyle bir oyun.
Kesinlikle sana katılıyorum. Diğer maçımıza geçelim. Lazio'da Genoa'yı bir sıfır yendi. Ee, zaten çok fazla bir beklenti yok Lazio'dan bu sezon sonuna kadar.
Allah Mert Bey, bu maçın skoru, yani izlemeyenler için söylüyorum, insanları aldatmasın. Aslında çok da kötü kısır bir maç değildi. Özellikle de ilk yarı ben keyif aldım. Yani ilk yarı Genoa hücum attı. Bu kadar bencil olmasa Genoa ilk yarıyı bir sıfır, belki de iki sıfır bile önde kapatabilirdi. Ya, e, insanlar için şöyle bir örnek vereyim. Ya Genoa üçe iki yakalamış. Bakın üçe iki yakalamış Genoa ve top Ekuban'da. Yani bildiğimiz Ekuban. Trabzonspor'dan Genoa'ya gelen Ekuban. Abi üçe iki yakalamışsın. Bakın üçe iki. Pas versen takım arkadaşı
Çok da sever o pozisyonları.
aynen öyle. Pas verse takım arkadaşı boş kaleye yuvarlayacak. Kendisi yaydan kaleye vurdu. Niye yaptın abi?
Ne gerek var?
Ya bunu niye yaptın? üç sıfır dört sıfır önde değilsin ki. Versene abi takım. Yani boş kaleye yuvarlasın takım arkadaşı.
Kendi yıldız, kendi kahraman olacakken niye versin? Ne gerek?
Bu gerçekten çok ilginçti. Bu e, ilk olay. İkinci olarak bunu başka bir oyuncu daha yaptı Genoa'da. Şu an e, adını hatırlayamadım. E, Ekuban'ın partneri, öyle söyleyeyim. Kendisi de yaptı. O da pas verse takım arkadaşı boş kaleye yuvarlayabilecekken gene ikiye iki pozisyonda yaydan kaleye vurdu. Abi böyle olunca maç ilk yarı sıfır sıfıra bağlandı ki dediğim gibi aslında kötü bir maç değildi. Pozisyon vardı, hareket vardı. İkinci yarı da fena değildi ama e, Lazio golü bulduktan sonra e, Felipe Anderson Kamada'yı savunma arkasına kaçırdı. Kamada da topu hemen içeri çevirdiğinde Luis Alberto altı paslı topu tamamladı. Lazio zaten direkt maçı bir sıfıra kitleme yoluna gitti ki hak da veriyorum. Yani sonuç olarak Lazio formsuz bir takım. E, Genoa nispeten ligin zor deplasmanlarından biri. Zor kaybeden bir takım kendi evinde. Ya kitlemesini o yüzden çok haksız bulmadım. E, bir sıfırda kazanmayı başardılar yani.
Sana katılıyorum. Ee, o zaman oynanacak maçlara geçelim bu hafta sonu. Şampiyon Inter Cuma günü Torino'yu konuk ediyor. Kupayı da alacaklar. Ee, Giuseppe Meazza'da.
Yani normal şartlarda Inter çok rahat kazanmalı. Yani maalesef Torino kötü durumda yani. İyi oynamıyorlar.
Kesinlikle. Bakalım neler olacak bize. Üf, evet. Ya korku töreni gibi bir maç. Juventus filan atar.
Yani Mert Bey, yani çok çok büyük bir maç bu maç ya. Yani bu maç dünya futbol tarihinin gidişatını değiştirebilecek bir maç. Bakın gerçekten. Yani
Gibi olur mu? Cagliari e, Verona mıydı? Neydi o maç?
vallahi hatırlayamadım ya.
Hani bu sıfır sıfır biten.
Cagliari Lecce miydi?
Ha evet.
Yani bu maçta Milan'ın çok fazla eksiği var. Tomori sarı kart cezalısı ki yokluğu en çok hissedecek oyuncu. Calabria kırmızı kart cezalısı. Calabria iyi ki kırmızı kart cezalısı. Bunu böyle ekleyeceğim. Kimse kusura bakmasın.
Ama yerli oynayacak adamlar da yok. Calabria'dan farkı yok.
Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok.
Theo yok.
Alt, altyapıdan çıkar koy. Theo yok. Evet. Onun da yokluğu hissedilecektir ama bu yıl çok kötü, çok e, formsuz bir sezon geçiriyor Theo. Ki bunda Leao'nun da etkisi büyük maalesef.
Abi işte yani gol attıracak adam yok. Şu an kim gol atacak Milan'da? Theo yok.
Yani şu an E, çok ilginç olaylar oluyor Milan savunmasında. Yani bir bakmışsın abi pazar günü şey kameralara ben el sallıyorum böyle şeyle Gabbia'yla yan yana. Stoper oynuyormuşuz Gabbia'yla. Olabilir. Bakın olabilir. Yani öyle bir durum var.
Tabii biz eksiyiz zaten Milan'da şu an.
Aynen öyle. Abi Juventus'a baktığımızda Juventus'un da tam tersi olayı çok ilginç. Hani Allegri öyle bir takım kurdu ki topu elleriyle bile kaleye götüremeyecek Juventus. Hani o hale getirdi takımı. Yani Juventus'a el kullanmak serbest olsa takım topu yine kaleye götüremeyecek.
Bence kadro kötü değil ama bu tamamen Allegri başarısı.
Ya bir kere ya şimdi Mert Bey bakın şöyle bir gerçek vardır. Bunu
Kadrosu bence fena değil yoksa Juventus.
kesinlikle fena değil. Bakın bunu Mourinho da yaptı. Mourinho Roma'da da yaptı. Ne yaptı? üç beş iki ya da üç dört bir iki, üç dört iki bir. Abi yani bu inat neden? Yani Roma taş gibi dört iki üç bir ya da dört üç üç takımı. Bu üçlü inadı neden? Ya ben bunu anlayamıyorum. Juventus için de bu geçerli. Hani kardeşim üçlü oynuyoruz. Niye abi, kural mı var? Dörtlü oyna. dört iki üç bir oyna, dört üç üç oyna, dört beş bir oyna, dört dört bir bir oyna. Niye üçlü oynuyorsunuz abi? Ya üçlü oynayabilen oynasın abi. Bakın Atalanta oynayabiliyor. Inter oynayabiliyor. Oynayabilen oynasın abi. Salın. Gerek yok yani. Biz de yapacağız, biz de yapacağız. Yapamıyorsunuz kardeşim. Oynayın dört üç üçünüzü ya. Oynayın dört iki üç birinizi. Ya bu kadar diretmeye gerek yok işte. Ben haklıyım, haklıyım, haklıyım. Değilsin. Değilsin abi ya. Ya o yüzden yani bu maçta ne olacağını kestirmek çok zor. dört dörde de gidebilir. Eksi bir eksi bir de bitebilir. Ama umudumuz tabii ki de dört dört bitmesi yani. Öyle söyleyelim. Bol gol izleyelim. Yani ben iki tarafında bu arada bu maçı
Bu, bu takım yani bu takımların dörder gol atacağını mı umut ediyorsun?
yok umut etmiyorum. Yani şöyle diyeyim. Bu istek değil. ihtiyaç. Yani benim buna ihtiyacım var diyorum.
Hepimizin ihtiyacı var da bu dediğin şey çok ütopik geliyor.
Ya tabii ki de, tabii ki de öyle. Kesinlikle. Ama yani şimdi Mert Bey, şu maçta gerçekten ben iki tarafın da ciddiye alacağını düşünmüyorum. Juventus sezonu
Yani şu maçta dört, toplam dört gol çıksın ona da lazım. Toplam dört gol.
yani Juventus sezonu Şubat ayında bitirdi. Milan Mart'ın ortasında bitirdi.
Bir Nisan'da
Yok, Mart'ın ortasında bitirdi. Hani hedef olarak Nisan ama kafa olarak Mart ortasında bitirdi.
kafa olarak bile Aralık'ta bitti. Ekim Kasım'da bitirdi lig, yani Serie A'yı.
Ya vallahi Mert Bey ben gene de o kadar olduğunu düşünmüyorum da önemli değil. Ya sonuç olarak baktığımız zaman abi üstünüzde baskı yok. Risk yok. Kaybedeceğiniz bir şey yok. Çıkın açık bir şeyler yapın be abi, insanları mutlu edin ya. Ya bunu da mahrum görmeyin taraftardan ya.
Katılıyorum sana. Bakalım neler olacak. Ee, Lazio Verona.
Ee, keyifli bir maç bekliyorum. Verona da küme hattında. Bu yüzden e, saldırmak zorunda kalacaktır zaman zaman. Lazio da açıkları iyi değerlendirir. Keyifli, bol gollü bir maç olacaktır.
Napoli, Roma. Roma'ya üç puan yazabiliyor muyuz?
Valla Roma'ya üç puan yazabiliyor muyuz? Hmm, yani Roma kesinlikle kaybetmeyecektir. Yani kaybederse büyük skandal. Yani Napoli çok kötü durumda. Yani bu yüzden ben Roma kaybetmez diyorum.
Kesinlikle sana katılıyorum. Atalanta, Empoli.
Yani bu da çok mistik bir maç. Yani Atalanta öne geçerse ben daha hani bir sıfır bile puan vermez diyorum ama Empoli öne geçerse
Ki muhtemelen Atalanta hafta içi Avrupa maçına düşünecek.
e, aynen öyle. Orası da var. Yani Empoli öne geçerse de Atalanta
Mesela onu da anlamıyorum abi. Atalanta Avrupa'da devam ediyor. Niye e, bu maçı Cuma günü oynamıyor? Roma da aynı şekilde.
yani bilmiyorum.
Niye pazar günü oynuyorlar?
Bilmiyorum Mert Bey. Bilmiyorum. Bir şey de diyemiyorum bu konu hakkında. Ki yani e, İtalya'ya, Serie A'ya, Konferans Ligi'ni saymazsak Roma'nın kazandığı yedi yüz milyar yıldır Şampiyonlar Ligi ya da UEFA gelmiyor. Bu da çok ilginç yani.
Evet, ya siz bu maçları pazar günü oynatıyorsunuz. Hatta Atalanta pazar, perşembe, pazartesi de olabilir yani, emin değilim.
Ya tabii bunda Mert Bey şeyin de etkisi var.
İtalya Kupası diyeceksin şimdi.
Aynen İtalya Kupası'nın da etkisi var, evet.
Vallahi abi pazartesi de maç konulmaz ya yani. Pazar gene de ne bileyim. Gerekirse İtalya Kupası'nı ikisini de salı maçı oynat. Yani niye salı çarşamba oynatıyorsun?
Yapacak bir şey yok.
Öyle. O zaman diğer maçımıza geçelim. Bu maçla ilgili ekleyeceğim bir şey yoksa daha fazla. Fiorentina Sassuolo evlere şenlik bir maç. Sassuolo yer mi? At, Fiorentina atabilir mi?
Ya aynen öyle. Aynen öyle dediklerine katılıyorum. Ya vallahi ben Mert Bey bu maçı şu gözle biraz bakıyorum. Ee, İtalya Kupası ya bu maç için önemli bir etken olacak. Yani Fiorentina Atalanta'yı elerse ben bu maçta oynayacağını düşünmüyorum Fiorentina'nın. Asılacağını düşünmüyorum yani. Çünkü bir de üstüne Perşembe biliyorsunuz önümüzdeki Perşembe Kulüp Brugge maçı var.
Ne gerek var?
O yüzden e, rotasyona gidecektir bu maçta. Ama Atalanta'ya karşı olası bir elenmede bu kez lig artı konferans ligini önemseyecektir.
Katılıyorum sana. İlginç bir maç bizi bekliyor. Ee, bu haftanın maçları da sonuna geldik. Ağzına sağlık. Sağ ol katıldığın için de. Efendim programımızın sonuna geldik. E, desteklerinizi bekliyoruz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir başka içerikte görüşünceye dek de hoşça kalın.